En son yine ben yaptım. Ben de mi yapayım? Hazırlamış olduğumuz Hapalki Demir adlı sergimiz, demirin tarih sahnesinde yaklaşık 3500 yıllık bir serüvenini gözler önüne sermeyi amaçlamaktadır. Demirin tarih sahnesindeki bu 3500 yıllık serüvende özellikle UNESCO Dünya Miras Alanları listesinde yer alan Hattuşa Antik Kenti'nde yaklaşık 119 yıldır sürdürülen arkeolojik kazılardan gün yüzüne çıkarılan, hayat bulan benzersiz eserler, kendi hikayelerini, tarihin nefesini, sanatın dilini günümüze taşıyarak ilk kez izleyicileriyle bu sergide buluşmaktadır. Ayrıca Boğazköy ve Alacahöyük Müzesi depolarında korunan demir ve çelikten üretilmiş etnografik eserlerden de seçkiler yapılarak bu sergiye dahil edilmiştir.
Aslında seni açıp çekeceğim.
Sergimizde toplamda 83 adet eser yer almakta olup bunlardan 81 tanesi ilk kez burada sergilenecektir. Bu parçalar arasında demirin cevher halinden son ürüne dönüşümünü belgeleyen işlenmiş aletler, silahlar, süs eşyaları, atölye örnekleri ve demir konulu çivi yazılı tabletler de yer almaktadır. Sergide biz sadece nesnelere değil, bunun yanında bilgilendirici panolara ve görsellere de yer verdik. Bunlarla destekledik. Bu içeriklerde demirin kökeni, oluşumu, tarihçesi, eski dillerde demir ve demirci, Hititlerde ve Hattilerde demir, demirin mitolojideki yeri, savaş gücüne etkisi, sanat ve zanaata rolü, tarım ve teknolojik gelişmelerdeki katkısı, sosyal ve diplomatik hayat üzerindeki etkisi anlatılmaya çalışılmıştır. Sinek nereden girmiş? Sinek mi yemiş? Sen nasıl güvenliksin lan? Bak.